Selamünaleyküm değerli tespih sever arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Hiç izlenmeyecek bir video daha yapmaya karar verdim. Hiç destek verilmeyecek bir video yapmaya daha karar verdim. Bu videonun peşinden de ekran fotoğrafı alınıp ya da açıklamadaki yorumları yanlış anlama diye laf sokulacak bir video çekmeye karar verdim. Çünkü genellikle böyle oluyor. Şimdi bu aldığım ürünler hakkında bazı arkadaşlar bana laf sokacak. 2 gün sonra gelip peşinde Instagram'dan hakkını helal et deyip ağlayacak, özür dileyecek insanlarla dolu bir video çekme kararı aldım. Diğer düzgün insanlara selam olsun buradan. Düzgün olmayan insanlara da selam olsun ama gönlüm buruk, buruk bir selam olsun diliyorum. Şöyle iki tane bir koleksiyon satın aldık. Bir tane bir kardeşimizin, birkaç parçada bir kardeşimizin koleksiyonunu satın aldık. Koleksiyonumuzda gerçekten kuru torna komple tanıdığımız usta işi olan ürünler de var. Normal atölye işi olan doğal ürünler de var. Ve birkaç tane de yani şöyle söyleyeyim yeni atölye işleri, kazaslı falan eski olan ürünler de var. Bazı ürünleri zaten tanıyacaksınız. Benim satmış olduğum ürünleri de geri almış oldum. Hani yine gider diye düşünüyorum. Yine satılır diye düşünüyorum. Videoda teker teker bunları size tanıtacağım, göstereceğim. Ekran fotoğrafı alıp açıklamadaki Instagram adresimden yazarsanız çok mutlu olurum. Bu videoyu pazar günü paylaşmayacağım çünkü bildiğiniz üzere pazar günü seçim var ve seçim telaşıydı ya da herhangi bir telaş nedeniyle izleyemeyeceğiniz için zaten izlemiyorsunuz. İzleyemeyeceğiniz için ben yine cumartesi günü atmaya karar verdim. İnşallah bakalım ne olacak, artık ümidimi keserek ya bir nebze de kendim keyif aldığım için bunları paylaşıyorum. Bir kişi daha iyi keyif almış olsa beni mutlu ediyor. O yüzden video paylaşmayı hiçbir şekilde bırakmayacağım. Ne kadar sıkıntı yaşarsam yaşayayım. Şöyle Hüseyin Erkul usta işçilikli bir kukayla başlamak istiyorum. Bu kuka günümüzde gerçekten değerli olan ve piyasası artmış olan bir tesbih. Komple nakkaş işlemeli, hitamesi, himamesi, imzası, sikkesi, her şeyi şu ayraçlarına kadar nakkaş işlemeli bir kuru torna tesbih. Arkadaşımız bunu bir hevesle almış ve kullanmış. Parayı da sıkıştığı için bizlere uygun fiyata verdi. Bizler yine her ne olursa olsun uygun fiyata sizlere sunacağımı söyleyebiliyorum. 10'a 13 milim ölçülerinde harbiden çok da güzel çekimi olan bir tesbih. Az bir şey renk almış. Daha da sizin koleksiyonunuzda değerlenecek bir ürün diyebilirim. Şu ürünler zamanında çok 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 uygun fiyata satılan ürünlerdi. Şimdi ise ustalığın işçiliği ve piyasamızda bildiğiniz üzere fiyatlar artmaya başladı. Her geçen günde artıyor. Biz esnaf olarak bir kukayı sattığımızda tekrar aynısını yerine koyamadığımızda anlıyoruz. O yüzden farklı ustalarla çalışıyoruz, mezat bekliyoruz ya da paraya sıkışmış dostlarımızdan alıyoruz. Tekrardan aynı uygun fiyatlara satmaya çalışıyoruz. Ama uygundan kastım da öyle 500-600 liralık bir fiyat değildir arkadaşlar. Yazarken de ona dikkat ederseniz çok sevinirim. Üst düzey 10'a 13 milim ölçülerinde çıtır çıtır çekimi olan bir tesbih. Hakikaten hani bir parayı hak eder mi bir tesbih? Hak eder diyebilirim sizlere. Kendimin de şöyle tesbihini şuraya bırakmak istiyorum. Bunu da tanıtacağım. Şöyle çok güzel olan bir kuka. Şu işçiliği bir göstermek istiyorum size.
Müthiş bir işçiliğe sahip. Şaheser bildiğin ya. Bunun çekimi çok hoşuma gitti. Eğer bak böyle fazlasıyla tutuyorum zaten. Bir ekran fotoğrafı alıp da sorduğunuzda mesela bir video çektiğimde yeşil tespih, sarı tespih, mavi tespih demekten ziyade ekran fotoğrafı alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Hadi bilgisayardan ya da televizyondan izlediğinizde telefonunuzu çıkartıp fotoğrafını da çekebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Öyle sorduğunuzda en azından bilgilerimiz daha net, daha doğru oluyor diyebilirim sizlere. Açıklamaya Instagram adreslerimi bırakacağım. Hemen şu tespihimi şöyle bırakmak istiyorum Hüseyin Erkul'u. Hemen şöyle bir tane daha. Bunun ustasını bulamadım. Eğer bilen var ise açıklama yazarsa çok mutlu olurum. Şöyle kapsül kesim. Bunun da bir ölçüsünü vereyim. Bunu bir nebze de kendime aldım. Tabii ki biz esnaflar kendine tespih fazla alamayız. 12,5'a 10 milim ölçülerinde şöyle kapsül tarzı çıtır çıtır çekim olan bir kuka. Bu da kuru torna büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Çünkü atölye işçiliklerinden bu kadar güzel bir işçilik bilmiyorum var mıdır. Çekimi o kadar güzel ki sesi dok. Bunun sesim, yani bunun şu an gelen sesinin nedeni kapsül olmasından kaynaklı. Normalde arpalarda falan bu tarz sesler gelmiyor. Kapsül biraz daha birbirlerine sert şekilde çaktığı için, biraz daha payı olduğu için o yüzden böyle dok bir sesi geliyor. Ürün nasıl, güzel bir ürün mü diye soracak olursanız benim çok hoşuma gitti. Kaliteli, şık bir kuka. Buna da aldığım fiyatın üzerine bir tık kar koyup satmayı düşünüyorum ki çünkü bizlerin de kar yapması lazım. Hemen bunu da böyle kenara bırakıp 4 tane şey almıştık. 4 tane, adını unuttum bir anda. Abdullah Ceniklioğlu usta işi kuka almıştık. Bunun da ölçüleri 10'a 12 olması lazım. Tekrardan bakıyorum. Aynen 10'a 12. Kumpasında az bir şey sıkıntı var. 10'a 12 Mevlevi imameli bir tesbih. Bunun videosunu çekemeden 2 tanesini satmış bulunmaktayım. Sadece 3 tane, 2 tane kaldı. Bunları da sizlere sunacağım. Eğer isteyen varsa ekran fotoğrafı alıp açıklamadaki Instagram adresinden ulaşabilir. Normal günlük el boy çıtır çıtır çekim var. Şimdi bununla Hüseyin Erkul'u eşleştirmemek gerekiyor. Çünkü Hüseyin Erkul epey bir kullanılmış. O yüzden renk almaya da başlamış. Bir kuka renk almaya başladıktan sonra çekimi gerçekten biraz daha güzelleşiyor diyebilirim. Şu an elimde iki tane bir şeyimiz kaldı. Abdullah Ceniklioğlu usta işi kukamız kaldı ve kukalarımız gerçekten muazzam üstü bir şey. Böyle bir videoyu niye çekmeye kararı aldım da tek tek çekmedim. Bunları bekledim. Bu ürünlerin geleceğini de biliyordum. Daha önce randevuleşmiştik, anlaşmıştık arkadaşlarımızla. Ürün alacağım da belliydi. Dedim ki hepsi gelsin, en azından bir güzel bir video olsun, 10-15 dakika olsun ama izlediği zaman da dostlarımız, kardeşlerimiz sıkılmasın diye düşündüm. Çok da güzel işçilikli olan bir kuka, çıtır çıtır şöyle Mevlevi imame yapılmış arpa kesim diyebilirim size. Tombul arpa böyle çok güzel çekimi olan bir tesbih. Hemen bunu da bırakıyorum. Zamanında dükkanımda gördüğünüz mezatta sattığım Mustafa Halit komple nakkaş işlemeli kuru torna bir tesbih daha sizlere sunmak istiyorum. Şöyle şalgami kesim tarzı, yani değişik bir küre. Çok güzel çekimi var. Bunun da ölçüsünü vereyim size. Şöyle hemen veriyorum.
11'e 10 ölçülerinde. 11'e 10 ölçülerinde harbiden de çok güzel çekimi olan çıtır çıtır renk alacak, değerlenecek. Şöyle imamesinden tutun, sikkesi, hitamesine kadar komple nakkaş işlemeli. Sikkesi ve imzası mevcut. Ustayı zaten bilenler biliyor. Bunu da zamanında uygun fiyatlara mezatta vermiştik. Gene aynı şekilde aldık. Bunu tekrardan güzel bir kardeşimize sahiplendirmek isterim. Hemen bunu da bırakıyorum. Şöyle bir maskot kukaya geçmek istiyorum. Şöyle işçilikte şurası çıkmış. İşçilikli, hitamesinden tutun imamesine kadar hitame işçilikli. Çok güzel çekimi olan maskot bir tesbih. Hemen bunun da ölçüsünü vermek istiyorum sizlere. Şöyle verelim bir. 16'ya 11,5 ölçülerinde çok da güzel çekimi olan bir maskot. Eğer maskotum elimde yok diyorsanız böyle bir şey alabilirsiniz. Kullanılmış bir tespihtir. Bunu baştan söyleyeyim, kullanılmış tespihtir. Çıtır çıtır çekimi vardır. Maskot kuru torna mıdır değil midir tam olarak bilmiyorum. Ama fiyatını kuru torna değilmiş gibi hesaplayıp vereceğim. İsteyen var ise bu tesbih için de bizlere ulaşabilir. Şöyle bir tamamen kuru torna bir andıza geçmek istiyorum. Komple kuru torna piyasada maliyetli olan bir ürün. Çok güzel çekimi olan bir ürün. Andızı biliyorsunuz ki kendi ülkemizden çıkan çok değerli bir elmas diyebilirim size. Aynı Erzurum oltusu gibi bir elmas değerlidir. Buna sahip çıkmamız gerekiyor ki andız kukadan da daha güzel bir çekimi olan bir tesbih. Faydası saymakla bitmeyecek. İnternette bakabilirsiniz faydalarına. Çok fazla faydası var. Andız tesbih için de özel videolar çekmiştim. Onu da isterseniz izleyebilirsiniz. Çok güzel çekim olan tamamen kuru torna bir andız. Bunu da eğer isterseniz tekrar dediğim gibi Instagram adresimden ekran fotoğrafı alıp ulaşabilirsiniz. Bunu da uygun fiyata sahiplendirmeyi düşünüyorum. İnşallah gerçekten değerini bilecek çok güzel insana gider diyebilirim. Komple işçilikli, imamesi iki çeşit yapılmış. Şöyle oturtturma imameli, fren de aynı şekil oturuyor. Böyle yedek habbeleriyle sistem yapmışlar. Hitamesini bile yapmışlar. Çok güzel çekim olan bir andız diyebilirim. Şöyle tekrardan bonibon. Ağaç bonibon görmüş müydünüz? Ben de zamanında görmüştüm ama elime geçmemişti. Bir kardeşimiz bunu almış. Tabii ki paraya sıkıştığı için de bizlere getirdi. Bizler de bunu satacağız. Her çeşit ağacın olduğu, ikişer ikişer dizildiği pelesenkten tutun öt ağacına kadar, kan ağacından tutun yılan ağacına kadar ikişer ikişer bir sürü ağacın dizildiği bir tesbih, doğallığın zirvesi. Çekimi muazzam bir çekim var. Çok güzel bir çekim var. Şöyle öncelikle bir andızın ölçüsünü verelim. 13 milime 10 milim 13 milim ölçülerinde. Sonradan da bu bonibonun ölçüsünü sizlere verelim. 11'e 7-11 büyük ihtimalle 7-11 ölçülerinde çıtır çıtır çekimi olan bir ürün. Eğer bunu da istiyorsanız Instagram adresimden yazarsınız. Ben de sizlere fiyat iletirim. Şöyle iki tane maskot tespihimiz var. Bir maskot tespihimiz kuka, yine nakkaş işlemeli şöyle. Maskot, nakkaş işlemeli ama büyük ihtimalle atölye. Büyük ihtimal değil mi de kesin atölye işçiliği ama günlük kullanıma uygun ve ideal. Çıtır çıtır çekimi olan bir tesbih. Şöyle.
Bu yine hoşuma gitti. Eğer isteyen varsa bunu da uygun fiyata vereceğiz. Şöyle bir pelesenk var. Kiminmiş pelesenk? Hemen bakalım. Murat Akbulut Atölyesi'nin bir tesbihi. Tamamen kuru torna değildir ama çok güzel kokusu var. Şöyle de şık bir ürün diyebilirim size. Maskot yeşil pelesenk. Mükemmel bir yeşil pelesenk. Şahsen çekimi hoşuma gitti. Maskot bir pelesenk de paha biçilmez bir şey diyebilirim. Şöyle komple daha önceki videolarımdan da hatırlayacağınız gümüş işlemeli. Şöyle yedek habbesi de mevcut. Çıtır çıtır çekimi olan bir kuka tesbih daha kesme. Kesmenin de hemen size bir ölçüsünü vereyim. Kapsül falan değil arkadaşlar, kesme. 6,5'a 9 milim ölçülerinde çıtır çıtır kesme bir tesbih. Çok da güzel çekimi olan komple gümüş çakmalı. Hatta bunlara Erzurum işçiliği falan da diyorlar. Komple kesme. Düz, dümdüz çok güzel bir kesme. Bu kukayı da burada bırakıyorum. Şöyle bir eskinin eskisi, zirvenin zirvesi bir sıkma kehribar var. Şöyle hatta habbeleri falan hep farklı renklerde renk almaya başlamış. Şöyle çıtır çıtır bir tane yedek habbesi, çok güzel de bir püskülle kombinlemişler. İpi biraz bol olduğu için tam çekilmiyor ama normalde çekildiğinde sesi çok dok bir sesi olan ürün diyebilirim sizlere. Çıtır çıtır bir ürün. Yani bence şu çektiğim video gerçekten bir yorumu, bir beğeniyi, bir abone olmaya hak edecek bir video diyebilirim. Çünkü bunları her birini toplarken çok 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 zorluklar çektiğimiz tespihler. Şöyle sizlere göstereyim, mükemmel bir hare yapısı ve mükemmel bir rengi olan bir tesbih diyebilirim sizlere. Eski, epey de bir eski. Ya bu hiç alınmasa bile bunu yine kendi koleksiyonumda bırakır. Renk almasını beklerim. Renk aldıktan sonra daha da değerleneceğini umuyorum. Tesbih duruşundan tutun her şeyine kadar, kondisyonuna kadar düzgün bir tesbih. Başkasının elinde olduğu zamanlarda 2000-3000 lira Osmanlı, yok şu bağ, yok Çekoslovak diye sattıklarını bildiğim bir tesbih. Şöyle tekrardan kazaz püsküllü komple 1000 ayar el örmesi kazaz püsküllü. Kazaz püskülü kaç grammış hemen bakalım, ona göre size yani yanlış bir bilgi vermeyelim. Şöyle bekleteceğim biraz. Bir dakika. Şöyle sıfırladık. Ortalama 7,5 gram kazaz püskülünün olduğu bir tesbih. 7,5 gram. Hadi biz 7 diyelim. 7 gram kazaz püskülünün olduğu kelle boy mükemmel bir hare yapısına ait. Şöyle gösterelim harelesini. Çok güzel hareleri olan mükemmel bir tesbih diyebilirim. Eski mi? Çok eski değil ama işçiliği öyle bir düşünmüşler ki şöyle birbirlerine habbeler birbirlerine zarar vermesin diye. Çekimi muazzam bir çekim var. Kazaz püsküllü ve uygun fiyata vereceğimiz bir tesbih daha çıktı ortaya diyebilirim sizlere. Çok da güzel olan iri boy, kelle boy ölçüsü ne kadarmış?
14 milim, 14 milim civarlarında, 13,5-14 milim civarlarında bir tesbih daha. Hemen bunu da bırakıyorum. Şöyle yanında gümüş kaplama püskülü olan, gümüş değildir arkadaşlar. Sadece gümüş kaplamadır. Çok da güzel kurt model yapılmış. Çıtır çıtır çekim olan, bu da büyük ihtimalle eski. Şöyle harelerini de size göstermek istiyorum. Net bir şekilde videoda hareleri belli olmasa da çok güzel hareleri olan bir tesbih. Çıtır çıtır böyle çekimi var. Böyle 3-4 kat ip yapmışlar. Bazı tesbihlerin iplerini değiştireceğim. Ben tekrardan değiştireceğim. 3-4 kat ip yapacağım. Çok da güzel çekimi olan bir tesbih. Eski mi? Eski. Yani çok eski olmasa da eskiliği var. Şöyle bir çubuk malzeme var. Çok da böyle hani şey değil ama çekimi muazzam bir çekimi olan. Zamanında YouTube'da video paylaşmaya başlayan arkadaşlardan birisi bunun iplerini böyle kalın ip yapıp sistemini güzel örüp de çok eski tesbih kredi çekin alın diye diyen arkadaşlardan birisiydi kendisi. Şimdi biz de öyle bir şey demiyoruz. Kredi çekin falan demiyoruz. Çünkü kredi çekilecek bir tesbih değil ve kredi çekilip de tesbih alınması bana çok saçma geliyor. Kesmenin şahı çok güzel bir çubuk. Tabii ki günümüzdeki çubuklardan biraz daha farklı. 11,5'a 8,5 ölçülerinde çıtır çıtır çekim olan lezzetli güzel bir tesbih. Şunun güzelliğine bakın ya. Böyle çıtır çıtır çekim olan bir tesbih. Ya tesbih hakkını veriyor güzel ama kredi çekip alınacak bir tesbih değil. Şöyle bir tesbihimiz daha var. Şöyle sikkesi mevcut. Rengi çok güzel bir rengi var. Mavi desen değil, turkuaz desen değil. Çekimi muazzam. İçi dolu bir malzeme. Hemen bunun da size ölçüsünü veriyorum. Koleksiyonunuzda bu renk yoksa kaçırmayın. 16,5'a 12,5 ölçülerinde büyük. Koleksiyonunuzda güzel yer alacak sistemli bir ürün. Satılmasa da olur. Benim dükkanımda da zaten güzel bir yerini alır. Hemen bunu da bırakıyorum. Şimdi kimisi uçak camı diyor, kimisi ateş diyor. Daha kimseye atamadık, kimseye gösteremedik. Kimseden de bir şeyini alamadık. Uçak camı da olsa fiyatı uygun, sıkma kehribar da olsa fiyatı uygun. Komple fasete kalem işçilikli 14 milime 12,5 ölçülerinde kesme, çıt çat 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 yine aynı şekilde atölyesinin büyük ihtimalle atölye işidir. Atölyesinin sikkesinden tutun her şeyine kadar mevcut. Fosforlu değildir. Güzel bir çekimi olan kelle boy ürünlerden birisi, dükkanımızı şahlandıracak ürünlerden birisi daha. Hemen şuna geçmek istiyorum. Bunu da zamanında aldık ve bundan 5-6 tane ne bulabilmiştik. Bunu şiddetle tavsiye etmiştik. Çok da güzel satılmıştı. Şimdi geri döndü bize bir arkadaşımızdan. Şöyle, bu da kaçırılacak bir ürün değil. Bildiğiniz bu fırsat ürünü. Hemen bunun da ölçüsünü veriyorum. Harelerinden tutun çekimine kadar muazzam olan bir ölçü. 12'ye 10 milim ölçülerinde çıtır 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 çekimi olan ağır iştahlı bir ürün. Güzel bir ürün. Hemen bunu da bırakıyorum. Şöyle tekrar yeni atölye işçilikli bir çubuk malzeme, fırınlanmış, boyalanmış bir çubuk malzeme. Bu da tabii az bir şey de olsa kullanılmış ürün olduğu için bir tık daha çekimi keyifli. Küçük boy değil, dışarıda kullanılacak bir boy değil. 13,5'a 10,5 ölçülerinde çıtır çıtır muazzam bir tesbih daha. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Genellikle gördüğüm kadarıyla hepsini tanıttığımı umuyorum. Eğer aralarında hoşunuza giden varsa açıklamadaki Instagram adresimden bana ulaşırsa çok ama çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.